İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Tamer Kıran öncülüğünde odamızın 11 Nolu Meslek Komitesi Başkanı Zihni Memişoğlu ve 21 Nolu Meslek Komitesi Başkanı Abdülvahit Şimşek, 27 Mayıs Perşembe günü Ankara'da ilgili bakanlıkların yetkilileriyle bir dizi temasta bulunmuştu. Gemi tedarik ve kumanya sektörünün sorunları ile ilgili makamlarla bir bir görüşüp çözümü için görüşmeler yapılmıştı. Gemi Tedarikçileri Toptan Ticareti ve Yurt Dışı Toptan Ticareti Faaliyetleri Meslek Komitesi Başkanı Abdülvahit Şimşek bu görüşmelerin detaylarını DTO Plus'a anlattı.
Başkanımız sağ olsun sektörümüzün, yani biz tedarik sektörünün ihtiyaçlarını, sıkıntılarını dillendirmek ve de bu konulardaki devlet noktasındaki muhataplarımızın farkındalığını arttırmak için böyle bir teşebbüste bulundu. Bir fiil gerek 21. Komite Başkanı olarak ben, 11. Komite Başkanı olarak değerli Zihni Memişoğlu kardeşimle birlikte, hani tabiri caizse elimizden tuttu, bizi muhataplara bir fiil götürdü.
Abdülvahit Şimşek ziyaretlerden duyduğu memnuniyeti ise şöyle dile getiriyor.
Bir Deniz Ticaret Odası Başkanı'nın, Yönetim Kurulu Başkanı'nın bizim elimizden tutup tabiri caizse bu noktalara götürmüş olması bizim için bir ilk. Bundan dolayı ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü o zaman kendimizi kıymetli hissettirdi bize, değerli hissettirdi bize. Sağ olsun, var olsun.
Gerçekleştirdikleri görüşmelerle ilgili olarak da şunları söylüyor Abdülvahit Şimşek.
Gümrükler Genel Müdürlüğü'ne gittik. Oradan Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'ne gittik. İhracat Genel Müdürlüğü'ne gittik. Denizcilik, Ulaştırma Bakanlığı'na ait Denizcilik Genel Müdürlüğü'ne gittik. Burada sektörümüzün sıkıntılarını dile getirdik.
Gemi tedarik ve kumanya sektörü olarak 200-250 bin dolar işlem hacmi gerçekleştirdiklerini ve sektördeki sıkıntıların giderildiğinde bu rakamların 3-4 kat artacağının da altını çiziyor.
Eğer bu sıkıntılarımız giderilirse biz sektörümüzdeki paydaşlarımızla birlikte, kumanyacılık sektöründeki paydaşlarımızla birlikte bunu 500 milyon dolara, daha sonra 750 milyon dolara, daha sonra 1 milyar dolarlara çıkartabileceğimizi düşünüyoruz.
Oldukça faydalı görüşmelerde bulunduklarını ifade ederek sözlerini şöyle sürdürüyor.
Çok faydalı, çok verimli bir toplantı zinciri oldu. Bir günde 4 toplantı gerçekleştirdik. Ümit ediyoruz ki bundan sonra Buna benzer herhangi bir şey söz konusu olduğunda, bir talep veya bir değişiklik söz konusu olduğunda muhataplarımız, yani devlet noktasındaki muhataplarımızın hem bizleri tanıması veya bizlerin bu anlamda sektörel anlamda sıkıntıları olması halinde kimlerin kapılarını çalacağımızı çok net bir şekilde adını koymuş olduk.
İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın desteğiyle sektörün ivme kazanacağını belirterek sözlerini ise şöyle tamamlıyor.
Gerçekten denizcilik sektöründeki tedarikçi arkadaşlarımızın bireysel gayretleri ve çabalarıyla ve bugün de Deniz Ticaret Odası'nın gerçekten vermiş olduğu bu destekle çok kısa bir zamanda bir tedarik ülkesi olabileceğimizi ve bu pastadan da daha büyük bir pay alabileceğimizi düşünüyoruz. Onun için biz vizyonumuzu koyduk. Hedef 500 milyon dolar diyoruz.